Bugün 27 Kasım 2009 Taksim Araştırma Hastanesi'nde kızınız Müjgan'ın uzmanlık sınavını gerçekleştirdik.
Sağ olun.
Biz de organizasyonunu yaptık. Düşüncelerinizi alabilir miyim?
Bugün çok mutluyum. Bugün çok büyük heyecanlar yaşadım.
Hı hı.
Bütün bu heyecanların üzerine böyle güzel bir mutlulukla da gerçekten ayrı bir haz duydum. Özellikle bu gayretlerinizden dolayı bu yaşadığım sınav stresini bu güzel organizasyonla efendim mutluluğa çevirdiğiniz için, memnuniyete çevirdiğiniz için size çok teşekkür ederim. Gerçekten her şey çok güzel, çok leziz, çok nefis, çok titiz.
Sabah biliyorsunuz kahvaltıyla jürimize başladık.
Evet, evet.
Öğlen açık büfe yemekte ve çok sıkışık bir alanda devam ediyoruz.
Evet, küçücük bir mekanda olmasına rağmen ve bu hekimlerimiz tabii ki belli bir saate ve zaman mevhumuna bağlı olmaksızın çalıştıkları için onların buraya, bu servise efendim davetleri aynı anda, aynı zamanda olmadığı halde dolayısıyla çok güzel bir organizasyon oluyor.
Ona rağmen hı hı. Hı hı. Çok teşekkür ederiz.
Herkes bundan çok memnun.
Bize de böyle bir daveti yaşatma fırsatı verdiniz. Ayrıca çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.
Sağ olun. Görüşmek üzere.
Nice davetlerde görüşmek üzere.
Hoşça kalın. İnşallah görüşeceğiz tabii.
Hoşça kalın.